Hazır mıyız hanımlar?
Hazırız.
O halde bugünün çeyrek altın kazanan gelinini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Ezgi.
Aa, bravo, vallahi güzeldi.
Dengeler değişti dedim.
İşte evet. Kaynanalara da teşekkür ediyorum hepsine.
Evet, elinize sağlık Ezgi'cim, elinize sağlık Işıl,
Onların sayesinde.
Afiyet olsun.
Şirin, İlayda.
Teşekkür ediyorum.
Haftaya çeyrekle başlıyorum. Pazartesiler benim için çok kıymetli. Nasıl başlarsak öyle gider diyor ya birileri. Bu defa onlara bırakmayacağım. Cuma'ya kadar o zirve benim olacak.
Vallahi bazıları bilezik falan alıyorlar, altın alıyorlar. Çok şımardılar ama artık sizi şımartmayacağım. Buraya kadar yollarınızı kaparım anacığım.
Evet değerli izleyenler, bugünün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle efendim. Hoşçakalın.